Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size büyük akvaryum tankından bahsedeceğim. 700 litre bir akvaryumumuz var. Yine klasik büyük akvaryumlarda olduğu gibi köşede devir daim sistemi, alt tarafta yine büyük tank ile beraber temizleme sistemi mevcut. Balık türlerine bakılacak olursa içinde tetralarımız var. Her renkten var. XX large olarak geçiyor. Büyük boylar bunlar. Boyuna göre satılıyor zaten. Lepisteslerimiz var. İçinde tam ışıktan gözükmüyor olabilir. Lepisteslerimiz var. Lepistes yavrularını da şu şekilde göstereyim. Kendisi yavruluyor zaten. Kendisi yavrulayıp akvaryumda büyük olduğu için pek bulup yavrularını yiyemiyor. Ardından daniolarımız var. Zebra danio var. Fosforlu daniolar var. Bunlar da daha akvaryuma alışma aşamasında ama cidden çok hareketli balıklar. Yani hem görüntü olarak güzeller hem de böyle bir şıklık katıyorlar akvaryuma. O yüzden tercih ettim. Haricinde akvaryumda dediğim gibi lepistesler kendisi kolay bir şekilde türeyebiliyor. Ama tetralar kendisi türemesi biraz zor. Aynı Japon balıklarında da olduğu gibi yumurtalıyor. Ardından işte döllenme gerçekleşiyor vesaire. Bu şekilde üredikleri için hani pek fazla kendi başlarına üremeleri beklenmiyor. En son şurada lepistesimiz vardı ama onu göremedim. Şu anda öbür videoda size göstermiş olurum. Daha yeni doğum için yatmış bir lepistesimiz vardı. Onu da diğer videolarda size gösteririm.